Sizlerle şehirden yaptığım şehir oynuyoruz. Arkadaşlar bu şehire ne yapmamı istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ben şimdi bir tane ev yapacağım. O zaman hiç uzatmayalım, videoya başlayalım. Arkadaşlar bir de benim TikTok'um var. Göstereyim size. Arkadaşlar bu da benim TikTok'um. Takip etmeyi unutmayın. Hadi isterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce yolları yapıyoruz. Arkadaşlar uzun olmasın diye kesiyorum. Ve video arkadaşlar niye video beğenmiyorsunuz? Başka bu şehre ne yapmamı istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu yolu bitirdik. Şimdi ev yapacağım buraya. Arkadaşlar 10 blok üste gittim. Şimdi 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar 20'ye 20 yapacağım. Arkadaşlar ya da kararımı değiştirdim. 20'ye 10 yapacağım. Uzunluğu 20. Bak burası 10. Şurası da 20. 20 yaptık. Şimdi evi renkleri yapacağım. Bu renklerden yapacağım. Şimdi yapayım, geliyorum. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi diğer kenarlarını da yapayım. Arkadaşlar izleyin, bakın nasıl katacağım arkadaşlar. İzleyin bak. İzle. İzle. Ne oluyor? Arkadaşlar şimdi bitirdik. Şimdi içine yapacağım. Arkadaşlar bakın arkadaşlar. İzle, izle, izle. Bak. Lan oğlum size gösterdim lan, niye olmuyor ya? Bak bekle bekle, olacak olacak. Bir gün olacak. Arkadaşlar izle bak. İzle, izle. Böyle oldu. Elime sağlık. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.